Normal durumlarda hapşıran birinin elhamdülillah demesi nasıl sünnetse, namaz içerisinde hapşıran birinin de elhamdülillah demesi sünnettir. İnsanlar hassasiyetten dolayı namaz içerisinde elhamdülillah demenin yanlış olduğunu düşünürler. Halbuki fark yoktur. Namaz içerisinde de hapşıran bir kimse elhamdülillah derse kendisine sevap, kendisine mükafat verilecektir. Ancak Fatiha suresi okunduğu esnada kişi bilerek elhamdülillah dememelidir. Çünkü eğer Fatiha okunduğu esnada kişi elhamdülillah derse Fatiha'yı baştan alması lazım. Zira Fatiha bir rükündür. Bu rüknün geçerli olabilme şartlarından biri de araya herhangi bir fasılanın, herhangi bir zikrin girmemiş olması gerektiğidir. Yani Besmele'den sona kadar, veleddalin kısmına kadar araya herhangi bir şey girmeksizin Fatiha'nın okunması gerekir. Bu elhamdülillah ile ilgili kısımdı. Yerhamukallah'a gelince namaz içerisinde dışarıdan biri hapşırdığında veya namaz içerisinden biri hapşırdığında ona bilerek bir kimse yerhamukallah derse namazı bozulur. Yanlışlıkla derse bozulmaz. Sehiv secdesi yapar sonradan. Ancak bilerek yerhamukallah derse ve aynı şekilde kendisine selam veren birine bilerek ve aleyküm selam derse bu kimsenin namazı bozulur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.